Fare Miskin ve Mutlu Çiftlik. Bir zamanlar masmavi gökyüzü altındaki geniş bir çiftlikte Fare Miskin yaşardı. Miskin her şeye burnunu kıvırdı. Yeşil yapraklar, taze meyveler, hiçbiri ona cazip gelmezdi. Günlerden bir gün çiftlikte büyük bir festival hazırlığı başladı. Herkes mutlu, ancak Miskin keyifsizdi. Bunca kalabalık, gürültü, ne gerek var diye mırıldandı sık sık. Çiftlikteki her hayvan onun bu halini fark etmişti. Pembe domuz Rollo, "Miskin, gel oyunlar oynayalım" dedi neşeyle. Miskin başını salladı. "Hiç hoşlanmam oyunlardan" dedi üzgün. Zeki tavuk Kılak Kılak ise ona mısır taneleri teklif etti. "Taze mısır harika" dedi gururla. Miskin gözlerini devirdi. "Yemek yemekten hoşlanmam" diye cevap verdi. Böylece festival başladı ve herkesin yüzü güldü. Miskin ise köşede tek başına oturdu. Gözleri dans eden kelebeklere takıldı. Onları izlerken yüzünde ufak bir gülümseme belirdi. Derken yavru bir tavşan yanına geldi. "Merhaba, ben Loppi. Seninle arkadaş olmak isterim," dedi masumca. Miskin şaşırdı. İlk kez birisi onunla onunla böyle konuşmuştu. Loppi ile konuşmaya başladı. Anlattıkça anlattı. Hoşlanmadığı şeylerden, neden mutsuz olduğundan bahsetti. Loppi sabırla dinledi. Miskin yavaş yavaş içini döktü. Loppi'nin sıcaklığı ve samimiyeti Miskin'i etkiledi. Farkında olmadan festivalin eğlencelerine katıldılar birlikte. Sıçrayıp koşmak o kadar da fena gelmedi. Gün sonunda Miskin fark etti ki hoşlanmadığı şeyler aslında onları denemekten çekindiği içinmiş. Eğlenmiş, yeni arkadaşlar edinmişti. İçindeki duvarlar yıkılmıştı. Artık her sabah Miskin çiftlikteki arkadaşları ile selamlaşıyor. Yeni deneyimlere açık bir şekilde güne başlıyor. Hoşlanmama duygusu merak ve dostlukla yer değiştirmişti.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.